Herkese iyi günler. Bugün 28 Nisan 2025. Şöyle bahçemizin bir kısa bir görünümünü çekelim. Şunlar domateslerimiz. Bunlar 2. Ekim. 6 Mart'ta ekmiştik. Şunlar 1. Ekim. Bunlar da 20 Şubat'ta ekmiştik. Burası bizim satış yerimiz. Şöyle müşteri geldiğinde resimlerle birkaç açıklamayla fidesini alabiliyor. Domateslerimiz 3 euro. Şöyle çeşit çeşit domateslerimiz. Şöyle. Şunlar alabaş. Şu yukarıda maydanozlar var. İki çeşit. Domatesler. Yine şurada maydanozlar. Pazara da gidiyoruz. Yarın pazara gideceğiz yine. Pazarda satışlarımız oluyor. Şunlar domateslerimiz. Bunları da 6 Mart ekmiştik. Yine maydanozlarımız. Reyhan. Biberlerimiz. Şöyle. Şu biberlerimiz 3 euro. Şu domatesleri dikmiştik. Yaklaşık 2, bazen 2 hafta, bazen 3 hafta önce. Bunlar da ilk çiçekler görünmeye başladı şöyle. Şöyle şurada normal bunlar salatalıklarımız. Yine şurada biberlerimiz. Şu domatesler kendime ait. Şöyle şuradan başlıyor. Şöyle yaklaşık 200 adet. Şunlar kabak çeşitleri ve salatalık çeşitleri. Bu isimleri yazanlar. Bunlar sipariş.
Şöyle açık alanda birkaç tane diktim. Yine şurada da domateslerimiz var. Şöyle yine birkaç bilgi vereyim. Şöyle bir alan bir yer diktiğimiz fidelerle şöyle tek tek ektiğimiz fideler arasında gelişim açısından çok büyük fark oldu. Mesela şu başka bir saksıya aktardığımızda 15 gün içinde satışa geliyor. Bunların satışa gelmesi yaklaşık 30-35 günü buluyor. Yani bu dahaki senelerde şöyle bir yere fideleri ekmeyeceğiz. Hepsini böyle tek tek viyolar ektiğimizde kalite açısından çok daha iyi oluyor. Şöyle kökler de gayet güzel. Yine aynı şekilde şu reyhanlarda, şu büyük kaplarda daha iyi oldu. Şunlar çok küçük geldi. Şöyle bir tane gösterelim. Şöyle. Şu büyükler daha iyi oldu. Şöyle. Bu dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.